اللهم يا فارج الفراج ويا من عنده مفاتح الفراج ويا أمة محمد رحم الله لمن دعا لنا بالفرج والعافية ويا من بديع السماوات والأرض ويا مالك الملك يا ذا الجلال والإكرام يا كريم يا رحيم يا الله برحمتك يا أرحم الراحمين.
Allah'ım sana sığındık, kapına geldik. Ellerimizi semaya, dillerimizi duaya, gönüllerimizi şefkat ve merhametine açtık. Peygamberlerin, mazlumların ve muhtaçların dualarına icabet ettiğin gibi şu anda yaptığımız dualarımızı kabul eyle Allah'ım. Bizleri umduklarımıza nail, korktuklarımızdan emin eyle Allah'ım. Bütün dünyayı kuşatan salgın hastalıklarının karşısında bizlere inayet lütfet Allah'ım. Gazabından rızana, azabından affına sığınıyoruz. Bizlere merhamet et Allah'ım. Her daim mağdurların, mazlumların, gariplerin yanında yer almış, çaresizlere kucak açmış bu necip milleti muhafaza eyle Allah'ım. İlahi ya Rabbi, dertlerimize deva, hastalarımıza şifa, borçlarımıza eda eyle Allah'ım. Ya Rabbi, devletimizi, milletimizi, bilhassa İslam beldelerini ve bütün insanları her türlü afetten, musibetten, korkulardan, salgın hastalıklardan muhafaza eyle Allah'ım. İlahi ya Rabbi, zor günlerden geçiyoruz. Birliğimizi, dirliğimizi, kardeşliğimizi daim eyle. Bu zor zamanlarda gece gündüz demeden büyük bir özveriyle çalışan tüm sağlık çalışanlarımıza yardım eyle. Bizlere taşıyamayacağımız ağır yükleri yükleme.
Ya Rabbi, dünya imtihanlarımızı kolaylaştır. Musibetler karşısında bilincimizi ve direncimizi arttır. Bizlere sabır ve metanet eyle Allah'ım. İlahi Ya Rabbi, dünya ve ahirette mahşer gününde mahcup ve mazlum olmaktan cümlemizi muhafaza eyle. Amin.